Merhaba arkadaşlar, bu derste sizlere Başındaki Tellere isimli bir Diyarbakır türküsünü göstereceğim. Türküyü önce bir çalıyorum. Solfejini yapıyorum arkadaşlar. Es, sol, sol, do, si, do, la, la, sol, do, do, si, si, la, es, si, do, re, si, do, si, si, la, la, la. Es, sol, sol, do, si, do, la, la, sol, do, do, si, si, la, es, si, do, re, si, do, si, si, la, la, la. Es, sol, sol, do, si, do, la, la, sol, do, do, si, si, la, es, si, do, re, si, do, si, si, la, la, la. Es, do, re, mi, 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 re, es, sol, fa, sol, mi, re, re, do, re, si, do, si, la. Es, do, re, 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 mi, re, do, si, re, do, si, la, es, si, do, re, si, do, si, si, la, la. Es, sol, sol, do, si, do, la, la, sol, do, do, si, si, la, es, si, do, re, si, do, si, si, la, la, la. Es, sol, sol, do, si, do, la, la, sol, do, do, si, si, la, es, si, do, re, si, do, si, si, la, la, la. Evet, türküyü hızlandırmak dışında hiçbir zorluğu yok. Hızlandırmak birazcık zaman alacak arkadaşlar sizin için. Birinci porteyi çalıyorum. Bu arada solfej yaparken hiçbir şekilde dönüşleri yapmadım. Röprizleri yani. Yapmama nedenim hepsi zaten birbirinin tekrarı. Her porteyi ikişer kere yapmış. Şimdi arkadaşlar birinci porteyi çalıyorum. Es, sol, sol, do, si, do, la, la, sol, do, do, si, si, la, es, si, do, re, si, do, si, si, la, la, la. Röpriz var ama alttaki de aynı olduğu için devam ediyorum. Es, sol, sol, do, si, do, la, la, sol, do, do, si, si, la, es, si, do, re, si, do, si, si, la, la, la. Es, sol, sol, do, si, do, la, la, sol, do, do, si, si, la, es, si, do, re, si, do, si, si, la, la, la. Dördüncü porte. Es, do, re, mi, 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 re, es, sol, fa, sol, mi, re, re, do, re, si, do, si, la. Buradaki noktalı notalara dikkat. Mi, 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 mi derken. Beşinci porte. Es, do, re, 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 mi, re, do, si, re, do, si, la. Es, si, do, re, si, do, si, si, la, la. Es, sol, sol, do, si, Do, la, la, sol, do, do, si, si, la, es, si, do, re, si, do, si, si, la, la, la. Es, sol, sol, do, si, do, la, la, sol, do, do, si, si, la, es, si, do, re, si, do, si, si, la, la, la. Es, do, re, mi, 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 re, es, sol, fa, sol, mi, re, re, do, re, si, do, si, la, es, do, re, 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 mi, re, do, si, re, do, si, la, es, si, do, re, si, do, si, si, la, la. Yani o kalıp motiflerimizi hatırlarsanız Ankaralar, İnebolular, Anamurlar, bu türkü çok rahat çalarsınız ama hızıyla alakalı çok yavaştan başlayacaksınız. Yavaş yavaş kademe kademe hızlandırmamız gerekiyor. Metronomla alakalı bir bilgi vereceğim şimdi arkadaşlar sizlere. Parçamızı dört dörtlük yaptık. Ve şimdi parçamız dört dörtlük oldu. Şimdi temposunu şöyle 60'lara kadar bir getirelim bakalım. Evet, buradan gelen her tik arkadaşlar sizin bir motifiniz olacak. Yani bir motif dediğim Es, sol, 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 sol. Unutmayın. Bakın. Es, sol, sol, do, si, do, la, la, sol, do, do, si, si, la, es, si, do, re, si, do, si, si, la, la, la. Yani her tıkta bir dörtlük notayı çalmış olmanız gerekiyor. Şimdi bunu dinleyerek çalıyorum. Evet, biraz bağlamayı düşük sesle çaldım. Metronomu daha iyi duyun diye. Yani 60 tempo bu parça için birazcık sizin için başlangıç seviyesinde. 60 tempoyu şimdilik 70 olarak güncelliyorum. Bir de 70 ile çalıyorum. Dinleyelim.
Evet. Şimdi 80 olarak güncelliyorum. Daha da hızlandırdım yani. Şimdi de 90 yapıyorum arkadaşlar. Yani size de tavsiyem 60'la başlayıp 90'a kadar tempoyu çıkartıp kendinizi test edebilirsiniz. Tabii ki hızlandıkça daha zorlanacaksınız. Es, sol, sol, do, si, do, la, la, sol, do, do, si, si, la. Şu an böyle gidiyor. Evet arkadaşlar, 90 tempo birazcık hızlı gibi geldi bana da. Ya size tavsiyem 2 dörtlük ve 4 dörtlük, bu size göstermiş olduğum eski türkülerde de aynı şeyi uygulayabilirsiniz. 2 dörtlük ve 4 dörtlük olan bu türküleri 60 tempo ile 80 tempo arasında çalışmanız. Çok hafif gelen türkülerde 90-100'e kadar çıkartabilirsiniz. Hani hareketler çok böyle hızlı yapabildiğinize inanıyorsanız tempoyu arttırabilirsiniz yani. Özellikle memberiyi de bu şekilde çalışın. İşte 60 tempo, 70 yapın bunu, 80 yapın ama tabii arada bir süre verin kendinize. Yani 5'er dakika 60'la çalışın. İşte 70'te 5 dakika, 85 dakika, hep böyle 5 dakika 5 dakika şeklinde çalışın. Evet, Başındaki Teller isimli türkümüzde burada noktalıyoruz. Türküyü dediğim gibi hızlandırmak birazcık zor olacak. Hani alkışa gelebilmesi için biraz tempolu çalmanız gerekiyor. O yüzden sabırla yavaştan çalışmaya devam arkadaşlar. Önümüzdeki ders görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.